İslamın Bereketi. Ebû Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir kafir kimse Peygamber aleyhisselama misafir olarak gelmişti. Allah'ın Resulü kendisine koyundan sağılmış bir kase süt getirmelerini söyledi. Adam sütü sonuna kadar içti. Sonra bir bardak daha getirmelerini emretti. Onu da içti. Bir kase daha getirmelerini söyledi. Onu da içti. Bu şekilde yedi defa birer sağımlık koyun sütü içinceye kadar devam etti. Adam geceyi burada geçirdi. Sabahleyin de Müslüman oldu. Peygamber aleyhisselam bu sefer kendisine yine bir kase koyun sütü getirmelerini söyledi. Adam sütü içti, bir kase daha getirmelerini emretti. Fakat adam bunu içip bitiremedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular: Mümin bir mide ile içer, kafir ise yedi mide ile içer.